Isparta'daki yurtta karantinaya gören ve daha sonra memleketi Ereğli'ye gönderilen bir umrecinin testi pozitif çıktı. İddiaya göre Isparta'da karantina sürecini tamamlayan ve son test sonuçları negatif çıkan umreciler evlerine gönderilmişti. O umrecilerden Ereğli'ye gelen ve daha sonra baş ağrısı ve yüksek ateş nedeniyle hastaneye kaldırılan çiftten bir tanesinin testi pozitif çıktı. Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun aldığı tedbirler doğrultusunda Valilik koordinasyonunda on dört gün süreyle gözetim altında tutulan umreciler, Isparta'da öğrenci yurduna getirilen umrecilerin karantina süresini otuz Mart itibariyle tamamlayanlar memleketlerine gönderildi. otuz Mart tarihinde K Y K yurdundan taburcu edilerek memleketlerine gönderilenler arasında Ereğli'ye gelen umrecilerden bir kişinin koronavirüs belirtileri göstermesi üzerine hastaneye kaldırılan çiftin yapılan tetkikler sonucunda testinin pozitif çıkması üzerine Konya'ya sevk edildi.